Konusu. Seninle daha önce yaptığımız yayınlarda AKP'nin içinde bir erime olduğunu, yeni partilerin doğma ihtimalinin olduğunu söylemiştin. Tamam, bu yeni bir parti haberi değil ama Gelecek Partisi'ne geçenler oldu AKP'den. Kimler? Mardin'in Kızıltepe İlçe Kadın Kolları Başkanı Emine Göktaş ve beraberindeki 14 AKP'li üye istifa ederek Ahmet Davutoğlu'nun kurduğu Gelecek Partisi'ne geçtiler. İl Başkanı Emin İlhan da, Gelecek Partisi Mardin İl Başkanı Emin İlhan da AKP'deki istifaların devam edeceğini söyledi. Nasıl okunmalı bu durum sana göre?
Vallahi ben bunu çok önemsemediğimi bir kez daha ifade edeyim. Yani bu tür istifalar spontane istifalar. Bu tür istifalar Mardin'de Kadın Kolları Başkanı'nın işte 14 arkadaşıyla istifa etmesi bir kopuş olduğunu göstermez. Önce onu söyleyeyim. Bugün itibariyle AK Parti kadrolarına ve büyük bir oranda tabanına sahip çıkmakta, taban da ona sahip çıkmakta. Ben bu kırılmanın hep söylüyorum. İki büyük kırılma yaşanacak diye AK Parti'de. Birinci kırılma kongre sürecidir. İkinci kırılma yapılacak bir seçim sonrası ortaya çıkacak seçim yenilgisi sonrası olacak. Bugün itibariyle AK Parti'den büyük bir çözülme olacağı gerçeği gerçekçi değil. Önce söyleyeyim. Yani bugün AK Parti çözülmez. Çözülme olayı da çok büyük olmaz. Yani
Yani ya da bu istifalar bir çözülmeyi öngörmüyor diyorsun.
hayır. Yani bir Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ne bir çözülme olarak okuyabilirsiniz tabii ki. Ama bu büyük bir çözülme olarak görmeyin bunu. Ama 50+1'de hep söylüyoruz. Seçim sisteminin 50+1 olduğu yerde bir puan bile önemli. Yani AK Parti'den 2-3 puanın karşıya muhalefete geçiyor olması bir eksiklik. Muhalefet açısından 6'ya, Erdoğan açısından AK Parti açısından 6 oluyor. Pardon, muhalefet için 6 oluyor. Erdoğan için 3 eksilme oluyor. Şimdi bu açıdan bunu şöyle görmek gerekiyor. Çok açık söyleyeyim. Ben bugün için böyle parça parça kopuşların çok zor olduğunu, yani gerçek, yani anlamlı olduğunu ama çok büyük bir şey ifade etmediğini. Çünkü inanın bugün Deva Partisi'de, bunu senin programında da sürekli seslendiriyorum. Deva Partisi de Gelecek Partisi de Anadolu'da yönetici bulmakta zorlanıyor. İlçelerde, beldelerde ve ilde. Çünkü işte görev kabul eden birine ertesi gün büyük bir baskı oluşturularak görevden çekilmek zorunda kalabiliyor. Anadolu'daki sosyolojik ortamı düşün. Yani kasaba ortamlarını, şehir ortamlarını düşünün. Kolay değil bu çözüm. Diyorum ya, kongreler ve bir seçim. Ancak ondan sonra AK Parti'de büyük bir çözülme süreci olacak. Bugün için değil, açık söyleyeyim yani.
Yani Gelecek Partililer de
Zaten hala Cumhur İttifakı'yla, bak Cumhur İttifakı'yla hala 40'ı 45'i kontrol edebiliyor. Bunu hep altını özenle çizmek açısından yaklaşık 700 belediyede iktidar olan, devlette hala iktidar olan bir siyasi partinin, 40-45 bandında da olan bir partinin, aralığında olan bir partide büyük bir çözülme bekleyemezsiniz. Ama bu şu demek değil. Seçim, ben hep söylüyorum, olası bir seçimde AK Parti iktidarı kaybedecek. Ama bu kaybetme şu değil. Bugün bir çözülmenin anlamına gel.
Gelecek partilere göre bu istifaların devamı gelecek diyorlar Gelecek Partililer.
Yani gelebilir tabii ki. Yani şimdi Mardin İl Başkanı çok büyük ihtimalle eskiden Mardin AK Parti'de görev yapmış bir siyaset.
Büyük ihtimalle.
Yani herkesin sosyolojik arkadaşları, yani doğal olarak ikna edebileceği arkadaşları vardır. Ama gerçekten şunu bilin, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin örgütlenmesinin içerisinde özellikle Gelecek Partisi'nin çok büyük sorunlar yaşadığını biliyorum. Yani diyelim ki bir ilde atıyorum A il başkanlığı görevini üstleniyor ya da İstanbul'da bir ilçede ilçe başkanlığı görevini üstleniyor, kabul ediliyor. El sıkışılıyor. Bir hafta sonra o görevi kabul eden kişi çeşitli mazeretler göstererek görevi iade ediyor. Kamuoyuna da duyurulmadan yapılıyor bunlar. Yani neden? Çok büyük baskı var Ferit.
Hı hı.
Devlet baskısı o kadar güçlü ki. Ve bu insanlar AK Parti'den, yani düşün 18 yıldır partinin içerisindesiniz. Yetmez. Eğer milli görüşten geliyorsanız 40 yıldır geleneğin içerisindesiniz. Kolay mı öyle kopmak? Hadi eyvallah deyip gitmek. İnanın kolay değil. Ve şunu söyleyeyim size, AK Parti içerisinde çok büyük rahatsızlık var. Çok büyük rahatsızlık. Mesela Ayasofya meselesinde bile AK Parti'nin içerisinde en az %25 oranında itiraz var mesela. İtiraz.
İstemeyenler var AKP içinde.
Anketlerinde de var. Neden? Ya kardeşim sonuçta şu, burası 1453 değil. Artık 2020'desin. Nasıl ki Erdoğan bir yıl önce gerçekten iki konuşmasında da söylediği şeylerin altına imza atıyor. Bakın imza atıyor. Bir yıl önce yaptığı iki görüş konuşmanın altına. Niye? Bir şey okuması yapıyor. Güncel dünya okuması yapıyor. Ne diyor? Sen burada eğer onların ibadethanelerine dokunursan Avrupa'da senin camilerine dokunurlar diyor. Bugün niye bu noktaya geldi? Ben başından itibaren kendisi bir açamaz diyordum. Kendisi de açmadı. Danıştay üzerinden yaptı. Niye açamaz? Çünkü devlet Danıştay'a avukat gönderdiğinde savunmasında açılmaması gerektiğini savunmadı mı? Kimin adına savundu o? Erdoğan adına savundu. Açık koyalım bunu. Yani o avukat devlet adına Danıştay'da görüş belirtirken iktidardan bağımsız mı görüş belirtti? Görüş almadan mı gitti oraya zannediyorsun?
Hı hı.
Niye o zaman ona açılamaz diye görüş beyan ettirdiniz? Yani ama dedim ya, Türkiye'de bunu sürekli söylüyorum. AK Parti güç kaybediyor ve hem dış politikada hem bir iç politikada kendi seçmen kitlesine bakın. Dışarıdaki seçmen kitlesini çok etkileyecek bir şey değil bu. Kamuoyu anketlerine bakınca etkilemediğini de görüyorsunuz. Muhalefet de açamazsınız diye ses çıkarmadığı için, istemezlik demediği için buradan istediği nimeti elde edemiyor.
Edemiyor.
Hı hı.
Şimdi dışarıdan bir takım şeyler olmasını bekliyorlar. İç işlerimize karışamazsınız diye büyütülecektir mesele. Çok büyük bir ihtimalle ki gördüğüm kadar öyle bir ortam da oluşmuyor. İşte göreceğiz 24 Temmuz.
Peki bir 24 Temmuz'da göreceğiz.
24
Zaten biz de büyük ihtimalle seninle yayında olacağız.
Evet.
Cuma'ya denk geldiği için o gün güzel bir analiz yaparız o günle ilgili.
Evet. Tamam.
Peki şu Gelecek Partisi ile ilgili de bir sorum daha olacak. Yani bu istifalar ister istemez Gelecek Partilerinin de yüzünü güldürüyor. Sonuçta kendi eski partilerinden Gelecek Partisi'nde birileri geliyor. Bu durum Gelecek Partisi'nde işlerin iyi gittiğini gösteriyor mu?
Ben Gelecek Partisi'nin çok etkili muhalefet yaptığını düşünüyorum Ferit. Bir kere bunu söyleyelim. Yani Davutoğlu'nun, Ahmet Davutoğlu'nun muhalefet anlayışının hem oluşturdukları videolar, aynı aslında Saadet Partisi'nin oluşturduğu video, sosyal medyada döndürdükleri videolar gibi muhalefet argümanları açısından, içerikler açısından söylüyorum. Çok anlamlı içerikler üretiyorlar. Ve ben AK Parti içerisinde, çünkü bunlar organik olarak ilişkide kopmuş, sosyolojik olarak ilişkileri kopuk insanlar değil, birbirleriyle görüşen insanlar. Yani bugün Gelecek Partisi'nde, Deva Partisi'nde siyaset yapmaya karar vermiş AK Partililer. AK Partili'de arkadaşları var, yol yürümüşler bunlar. Bakma sen ihanet bilmem ne saldıranlar ama bir taraftan da onları anlamlı bulan insanlar var. Ve ben açık söylüyorum, Gelecek Partisi'nin gücünün göründüğünden fazla olduğunu düşünüyorum. Yani o devletin devasa baskısının o aşağıda hissedilmesinden kaynaklı olarak bir akın akın geliş söz konusu değil. Ama aynı zamanda bir gönül kaymasının da olduğunu görmek gerekiyor. Bu DEVA içinde Gelecek Partisi. DEVA daha şey, yani toplumun daha geniş kesimleri tarafından destek görürken Gelecek Partisi'nin büyük bir oranda AK Parti'nin içerisine oynuyor çok açık bir şekilde. Bakın ben AK Parti'de Erdoğan'la Davutoğlu'nun, Erdoğan'ın çok Davutoğlu'nun üzerine gideceğini bugün itibariyle düşünmüyorum. Seçim döneminde çok gidecektir mutlaka. Çünkü çok üzerine giderse karşısındaki adam bir Kılıçdaroğlu değil. Önce onu söyleyeyim. Meral Akşener değil. Hatta Babacan değil. Başbakanlık yapmış. Milli Güvenlik Kurulu'na katılmış. Bir yığın gizli kararların alınmasında, devletin içerisinde bir yığın gizli kararların alınmasında söz sahibi olmuş. İmza atmış ve çok şeyi paylaşmış bir adam. Eğer söz düellosu büyürse bir yığın şey ortaya dökülür. Açıkça söyleyeyim, bu Türkiye açısından da olumlu. Keşke dökülse, onu da ifade edeyim. O açıdan Gelecek Partisi'ne yönelik olarak bir şeyin, dilin aşağıda görünmeyen bir el gibi, görünmeyen bir dil gibi daha şiddetli olacağını, görünür anlamda trollerle yapılacağını ama AK Parti yöneticilerinden açık olarak karşısına alınmayacağını düşünüyorum.
Peki şimdi şöyle toparlayalım yayınımızı. Başka bir konuya geçeceğim. Daha önce yaptığımız yayınlarda defalarca Atatürk Havalimanı'nı Katarlılar alacak şeklinde söylemlerin olmuştu. Biz de bunu haberleştirmiştik.
Alacak, aldılar diyorum, alacak diyorum.
Çok çok ilgi görmüştü. Şimdi bakıyorum Katarlıların havalimanını aldığına dair iddiaları, haberler.
Görüntüye Tuna girdi de kusura bakmayın. <laughs>
Önemli değil, önemli değil. Bu konuyla ilgili var mı bir bilgi?
Bilgi yok. Ben başından beri iddia ediyorum. Bu Katarlarla yapılan swap anlaşması sonrası ve öncesi de nereden biliyorum? Bu Kanal İstanbul üzerinden okumak gerekiyor. Ben bu swap anlaşmasının, yani dolar 6.8'de durmuşken siz swap anlaşmasıyla 12,5 TL üzerinden, 12.5 TL üzerinden koymuşsanız swap anlaşmasında şu açık bir şekilde bu parayı ancak bir Türkiye'den şirketler alımıyla, toprak alımıyla kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Başka bir şey yapmayacaksınız. Yani bir yıl sonra, 2 yıl sonra. Bu parayı da mutlaka, yani o parayı aldığınız anda 15 milyar doları da hesaplayın, 12.5 TL ile ne kadar para yaptığını çarpın. Karşınızdaki devasa rakamı göreceksiniz. Türkiye'de ancak bunu İstanbul'da büyük bir arazi üzerinden yapabilirsiniz. Bu arazi İstanbul Havalimanı'nın bulunduğu, Atatürk Havalimanı'nın bulunduğu yer. Yeşilköy Havalimanı, Atatürk Havalimanı. Çünkü burası bir daha havalimanı yapılmayacak. Açık. Bu iktidar bu konuda net bir karar aldı. Ve bu kararını uygulamaya koydu. İşte pistlerin bir bölümünde salgın hastanesini dikti. Çaktı yani. Bunun ifadesi şu: bir daha burayı havalimanı yapmayacağız mesajıydı. Ve çok büyük ihtimalle bu havalimanının atıyorum üçte biri millet bahçesi olacak. Florya Ormanı'yla birleştirilmiş. Diğeri de şey açılacak, söyleyin. Konut ve ticari olarak açılacak.
Konuta, inşaata.
Bunun için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde zaten çoğunluksunuz. Çoğunluk kararıyla orada imar planlarını oynarsınız. Zaten 200 metrekarelik yeri bile İBB'nin yetkisinden alarak Çevre Bakanlığı'na veriyorsunuz ki böyle milyonlarca metrekare olan yeri hayli hayli alırsınız. Yani oturur Çevre Bakanlığı'nın elinde planları yapar çıkarsınız. Aynen Bakırköy sahilinde yapıldığı gibi.
Ve ben bu iddiamın arkasındayım. Bu iddiam da son zamanlarda dillendirilmeye başlandı. Orta Doğu'da çok dillendirilmeye başlandı.
Evet.
Bir yığın videolar dönüyor bununla ilgili olarak. İşte senle bizim ikimizin yaptığı programla.
Yani Orta Doğu derken Katarlılar ve Araplar mı bu konuyu konuşuyor?
Arap dünyasında televizyonlarda ve sosyal medyada çok kullanılıyor şu anda. Bizim görüntülerimiz de verilerek kullanılıyor. Ben bu işin çok net bir şekilde gerçekleştiğini ve bu işin bittiğini düşünüyorum, açık söyleyeyim. Kanal İstanbul'da yapacaklar. Atatürk Havalimanı'na da konut yapacaklar ömürleri yeterse.
Peki Ali Tarakçı, teşekkür ediyorum. Sağ ol değerli yorumların için.
Ferit, çok ömürleri yeterse dedim. Ömürleri ikisine de yetmeyecek. Onu da söyleyeyim yani.
Evet, onu artık göreceğiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.